Stüdyo konuğum haberaktuel nokta com'un genel yayın yönetmeni Muaz Kalaycı. Şimdi bu arada bir telefon geldi bize. E, o telefonda e, İnternet Birliği Başkanı Hakan Topuzoğlu'nun soruları vardı. Arada geldi. Biz de uzun uzun bağlamadık yayına. Daha sonra üç soru sormuş galiba.
Hı hı.
İnternet gazeteciliğine e, önce e, haberlerinizi nereden alıyorsunuz? Ajanstan mı alıyorsunuz çoğunlukla?
Hı hı.
Onu merak etmiş.
Yani bizim e, tabii çoğunluk haber ajanslarından, fakat Haber Aktüel'in e, yaptığı özel haberler de ve röportajlar da var. Örneğin birkaç gün öncesinde yayınladığımız, tabii tabii yani özel haber özellikle röportaj ağırlıklı.
Özel haber yapıyor musunuz? Benim sorduğum sorular.
E, mesela şu anda Best F M yayıncılarından Rıza Esendemir'le yaptığımız röportaj yayınlanıyor. Öncesinde e, tiyatrocu ve oyuncu Levent Ülgen'le yaptığımız, öncesinde Zeki Alasay'la yaptığımız, Ali Müfit Gürtunay'la eski Büyükşehir Belediye Başkanı Müfit Gürtunay'la yaptığımız e, röportajlar vardı. Bunun yanı sıra özel haberlerimiz de var. Tıpkı az evvel e, mevzu bahis olan Avea problemimizi haber olarak yansıttık. Veya bir e, medya devinin e, haber merkezindeki çalışanların farklı bir televizyona transferini özel haber yaptık. Bunun gibi birçok özel haberimiz de var. Fakat ağırlık olarak ajans haberleri.
Ajans.
Hı hı.
Evet. Peki e, internet gazeteciliğine inanıyor musunuz? İnternet gazeteciliğinin denetimine inanıyor musunuz demiş.
Şimdi e, internet haberciliğine inanıyorum. Fakat e, internet fakat e, internet haberciliğinin inanmasam internet haberciliği yapamam.
Denet.
E, fakat denetimine e, doğrusu çok inanmıyorum. Ve e, denetim olmadığından da önüne gelen herkesin başına veya sonuna haber mülahazasını eklemek e, suretiyle haber sitesi açtığını düşünüyorum.
Hı hı.
Filan haber veya haber filan gibi e, çok hiç de anlamı olmayan e, isimlerle haber sitesi açan insanların olduğunu ve bu haber sitelerinde e, saçma sapan ve gerçekten muhatabını zor durumda bırakacak, e, gerek etik boyutuyla gerek hukuksal boyutuyla e, çok da etiyat olmayan, makbul olmayan haberler yayınlandığını görüyorum ve bunu ben görebiliyorsam herkes de görebiliyor.
Elbette. Ve bunları düzeltemiyoruz bile aslında.
Ve yani denetim.
Muhatap da bulamıyorsunuz çoğu zaman.
Onun için bana bir e, mülakatta sorduklarında, e, internet haber sitesi açmak zor mu dediklerinde ben evet zor dedim. Fakat gerçekten internet haber sitesi yapanlar için zor. Yoksa herkes internet haber sitesi artık açabiliyor. Bizim yaptığımız iş zor. Fakat e, rakip olarak bile görmediğimiz fakat e, haber sitesi açtığını iddia eden başka birisinin yaptığı haber sitesini açmak ve yürütmek kolay.
Evet. Bir de e, internet habercileri için e, sarı basın kartı konusunda e, bir soru var.
Hı hı. Şimdi bunun için bunun için e, bir derneğin çalışmaları var. İnternetle alakalı bir derneğin. E, internet haber sitelerinin de Basın Yayın Formasyon Genel Müdürlüğü tarafından, İçişleri Bakanlığı tarafından, devlet tarafından e, akredite olması için, muhatap kabul edilmesi için çalışmalar var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat bu çalışmalar e, yıllardır süre geliyor fakat hiçbir sonuç alınmadı. E, Sayın Bakan Binali Yıldırım internette e, aslında çok e, belli etmese de haşır neşir birisi ve internet haber sitelerini seven birisi. İnternet haber sitelerinin gücünü de bilen birisi.
Hı hı.
Fakat Binali Yıldırım Bey interneti böylesine seviyorken dahi henüz haber siteleri akredite olabilmiş değil. Bir sarı basın kartı alabilme hakkı kazanmış değil. Anadolu'da daha önce eskiden almış, yerel sarı basın kartı almış yerel gazete sahipleri var.
Hı hı.
Günlük yüz tane basılan, belki de haftada yüz tane basılan ve bedava dağıtılan gazetelerin sahiplerinde şu anda sarı basın kartı var. Bence az evvel söylediğim gibi internet haberciliğini gerçekten layıkıyla yapan insanların bunu devletin e, kontrol mekanizması kontrol edebilir, alabilmeli bence.
Buna belli limitler konabilir. Mesela günde şu kadar tıklanan, ciddiyeti tespit edilmiş, belli bir e, ofis halinde evden haber yapmayan, şu kadar bir personeli olan, editör çalıştıran bir e, site e, ciddiye alınabilir.
Hı hı. Hı hı. Yani şu kadar personeli olan, bu kadar editör çalıştıran, yazı işleri müdürü olan. Hı hı.
Ama hakikaten öbür türlü önüne geçilmeyecek ve yani önüne geçen, gelen ben e, gazetecilik yapıyorum ve üstelik de e, kontrolü de zor bir yerde istediğin saldır.
Tabii. Hı hı.
Hem de sarı basın kartıyla.
Evet.
Bu da biraz tabii ki e, insanı dehşete düşürebilecek sonuçlar e, doğurabilir.
Hı hı. Şimdi
Kontrolü gerekiyor.
şimdi sarı basın kartıyla biz e, ülkedeki ülküdaş e, vatandaşlarımızın da bizi tanımasını istiyoruz. Fakat diğer yandan sarı basın kartımız olmadığı halde haber sitesi sahiplerinin aslında kişisel ilişkilerde de çok ciddiye alınmadığını görüyoruz. Örneğin e, üç yüz bin satan bir ulusal gazetenin yazarı pekala bir devlet erkanıyla bir ülkeye ziyarete gidebiliyor. Fakat sitesine altı yüz yedi yüz bin kişi giren, yüz bin, iki yüz, üç yüz bin kişi giren bir e, haber sitesi sahibi başbakanı tanımıyor bile. Veya başbakan onu tanımıyor bile.
Peki bununla ilgili bir girişiminiz var mı? Mesela Ankara'ya demediniz mi ya da böyle bir şey yapmayı düşünmüyor musunuz?
Yani ben e, yani daha önce evet daha önce teşekkür ederim.
Siz de çok tıklanan bir e, haber sitesinin genel yayın yönetmenisiniz, kurucususunuz.
Daha önce e, gazetecilik yaptığımdan dolayı Ankara'daki e, büyüklerimizin genelde hepsini tanıyoruz. En son e, Sayın Başbakan Yardımcısı e, ve Başbakan Danışmanı Bülent Arınç'la da görüşmemde, konuşmamda, rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun programında e, bundan bahsettik.
Evet.
Binali Yıldırım'a da yine e, bir radyoyla alakalı bir derneğin ödül töreninde Binali Yıldırım'la da biz bunu konuştuk.
Gerçi o gazeteci listesi kimin neye göre çıkartılıyor uçakta gidenler?
Fakat, fakat, hı hı, yani ya o, o önemli değil.
O da ilginçtir ama.
Sadece bu bir örnek, somut bir örnek.
Ama tabii dediğiniz gibi çok tıklanan bir iki site var.
Hı hı.
Ee, birkaç site var. Bunların e, hakikaten etkili, e, haberleri çok etkili, etkin habercilik yapıyorlar.
Hı hı.
O, onlar dediğiniz gibi katılabilirler. Yani en azından oralarda bulunabilmeliler.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sözleri geçebilmeli. Devam edelim o zaman e, süremizi aşmamak adına. T V C nokta com.